Bodrum Yalıkavak'ta denize sıfır site içerisinde en ön sırada önü kapanmaz, müthiş deniz manzaralı, bahçeli, kendine ait otopark alanı, evimizin bahçe alanı, teras alanı, salon, açık mutfak aşağıda bulunuyor, çamaşır odası, ana giriş kapısı karşıda, led aydınlatmalı, salondan ve üst kattan önü kapanmaz müthiş bir deniz manzarası bulunuyor. Bu şekilde de evet gerçekten görülmeye değer. Totalde 3 yatak odası, 3 ebeveyn banyosu bulunuyor. Mutfakta ankastre ürünleri içerisinde hazır. Ana giriş kapımız burada. Buradan da şöyle evet tekrardan mutfağı almak istiyorum. 3 yatak odası, 3 ebeveyn banyosu, ayrıca alt katta bir misafir WC, depo alanı ile bu ev görülmeye değer, sizleri bekliyor. Bodrum'dan Senem Karaçiçek. Selamlar, sevgiler.